Merhaba, R'de veri analiziyle uğraşırken erkek, kadın ya da küçük, orta, büyük gibi kategorilerle hiç başınız derde girdi mi? Bugünkü analizimizde R'nin tam da bu tür verileri yönetmek için kullandığı o güçlü aracı, yani faktörleri mercek altına alacağız. Verileriniz her zaman sadece sayılardan oluşmuyor, değil mi? Peki kategorilerle dolu olduğunda kullandığınız analiz aracına, yani R'a, bu grupların ne anlama geldiğini ve birbirleriyle nasıl ilişkili olduğunu nasıl söylersiniz? İşte tam bu noktada R'ın gerçekten zekice bir çözümü devreye giriyor. İşte karşınızda R'ın bu iş için özel olarak tasarladığı bir veri türü, faktörler. Peki nedir bu faktörler tam olarak? Hadi gelin yakından bakalım. Aslında olay çok basit. Eğer verileriniz erkek ve kadın, evet ve hayır gibi net ayrı gruplara ayrılabiliyorsa R'de faktörleri kullanmak en doğru yaklaşım. Bu R'ye "hey, bu kelimeler rastgele değil, bunlar anlamlı kategoriler" demenin en iyi yolu. Faktörlerin arkasındaki asıl olay düzeyler. Yani İngilizce'deki adıyla levels. Bu düzeyler faktörünüzün içindeki o eşsiz kategorilerdir. İşte erkek ve kadın gibi. R bu düzeyleri arka planda akıllıca saklayarak verinizin temel yapısını anlar ve ona göre işlem yapar. Şimdi aklınıza şu soru gelmiş olabilir. Yahu neden bunları basit bir metin listesi olarak tutmuyoruz ki? İşte aradaki o devasa fark tam da burada ortaya çıkıyor. Faktörler, Rx'la bu değerlerin öylesine yazılmış metinler olmadığını, analiz için kritik önem taşıyan belirli gruplar olduğunu anlatır. Tamam, teoriyi anladık. Artık ellerimizi kirletme zamanı. Gelin kodlara bakalım ve basit bir karakter vektörünü nasıl bu kadar güçlü bir faktöre dönüştürdüğümüzü görelim. Bakın ne kadar kolay. Sol tarafta bildiğimiz erkek ve kadın değerlerinden oluşan bir vektör var. Sonra tek bir sihirli fonksiyon kullanıyoruz. Factor. Ve sonuç, sağdaki çıktıya bir bakın. Sadece verinin kendisi yok. Asıl önemli olan altındaki o satır. Levels. Erkek kadın. İşte bu. R'ın artık bu grupları resmen tanıdığının, onları anladığının kanıtı.
İşte bu an analiz için gerçekten de oyunun kurallarını değiştiriyor. Artık R için ortada 7 tane birbirinden bağımsız metin yok. Onun yerine erkek ve kadın olmak üzere iki farklı düzeye, yani kategoriye ait 7 veri noktası var. İnanın bana, bu modelleme ve görselleştirme yaparken muazzam bir fark yaratır.
Peki her kategori eşit midir? Mesela küçük, orta ve büyük dediğimizde burada doğal bir sıralama var, değil mi? İşte standart basit bir faktör bu sıralamayı anlayamaz.
İşte bu tür sıralı veriler için cephaneliğimizde farklı bir araç var. Eğer kategoriler arasında bir üstünlük, bir sıra yoksa, yani nominal verilerle çalışıyorsak, factor fonksiyonu bizim için yeterli. Ama küçükten büyüğe gibi anlamlı bir sırası olan, yani ordinal verilerle çalışıyorsak, o zaman sahneye ordered fonksiyonu çıkıyor. Şimdi bunu hepimizin bildiği, gerçek hayattan yaygın bir örnekle nasıl uygulayabileceğimizi görelim. Ürün bedelleri.
Bakın, burada ordered fonksiyonunun sihrini görüyoruz. Sadece veri vektörünü vermekle kalmıyoruz ki bu çok önemli. Levels argümanıyla R'a doğru sıralamanın ne olduğunu da biz söylüyoruz. Önce S gelir, sonra M, sonra L diyoruz. Bu adımı atlarsanız R bu sırayı bilemez ve alfabetik olarak sıralamaya kalkabilir. İşte sıralı faktörlerin gücü tam da burada. Çıktıdaki levels kısmına dikkat edin. S küçüktür M küçüktür L. Bu sadece bir metin değil. Bu, R'ın artık analizlerinde ve grafiklerinde sonuna kadar sadık kalacağı bir kural. Bunu yapmadığınızı düşünsenize, bir grafik çizdiğinizde bedenleri L, M, S gibi anlamsız bir sırada görebilirdiniz. İşte bu o kaosu engelliyor.
Harika. Hem sırasız hem de sıralı faktörlerin ne olduğunu ve nasıl oluşturulduğunu gördük. Gelin şimdi öğrendiklerimizi bir toparlayalım ve bu faktörlerin R projelerinizde neden bu kadar vazgeçilmez olduğunu bir kez daha hatırlayalım.
Unutmayın, R'da kategorik verilerle mi çalışıyorsunuz? Cevap faktörler. Faktörlerin düzeyleri olduğunu ve bunların da verinizdeki eşsiz kategoriler olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Eğer kategoriler arasında bir sıra yoksa faktör fonksiyonu. Ama sıra önemliyse, mesela eğitim seviyesi ya da müşteri memnuniyeti gibi, o zaman ordered fonksiyonunu kullanacaksınız. Unutmayın, doğru analiz ve anlaşılır görseller için faktörleri doğru kullanmak kilit nokta.
Artık R'daki faktörlerin ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. Peki şimdi sıra sizde. Bir sonraki veri setinize baktığınızda o kategorilerin arkasında yatan hikayeyi, o düzeni ortaya çıkarmak için faktörleri nasıl kullanmayı düşünüyorsunuz?